Hiç kuşkusuz Kur'an'ı biz indirdik, biz. Onun koruyucuları da elbette biziz. De ki, andolsun ki insanlar ve cinler bu Kur'an'ın bir benzerini ortaya koymak için bir araya gelseler ve birbirlerine yardımcı olsalar, yine de onun benzerini ortaya koyamazlar.
Herkese merhaba. Yeni video serimize hoş geldiniz. Bu video serisinde Kur'an'ın insanlar tarafından bir benzerinin neden getirilemeyeceğini anlatmaya çalışacağım. Kur'an, içinde barındırdığı sayısal yapı sebebiyle insanlar tarafından benzeri getirilemeyecek bir kitaptır. Bu sayısal yapı 7 ve 19 sayısal kodlama, çift ve tek sayısal simetri olarak Kur'an'da karşımıza çıkar. Kur'an'daki sayısal yapıyı tanımak için öncelikle huruf-u mukatta harflerini tanımak gereklidir. Kur'an okuyan herkesin aşina olduğu surelerin başında geçen Elif, Lam, Mim, Ha-Mim, Kef, Ha, Ya, Ayn, Sad, Elif, Lam, Ra, Nun, Sad, Ta, Sin, Mim yahut Ya, Sin gibi tek tek okunan harfler vardır. Kur'an'ın 29 suresinin başında yer alan bu harflere huruf-u mukatta harfleri denir. Bu harflerin anlamları kesin olarak bilinmemektedir. Tefsir bilginleri çeşitli görüşler belirtmişlerdir. Bu harflerin Allah Teala ile Hazreti Peygamber arasında bir şifre olduğu görüşü ağırlık kazanmıştır. Bu videoda hurufu mukatta harflerinden Ha ve Mim harflerini ele alacağız. Çünkü sayısal yapıda birinci ayetleri Ha ve Mim olan sureler grubu çok önemli bir yer teşkil eder. Kur'an'da birinci ayeti Ha ve Mim olan 7 sure vardır. Biz bu surelerin içindeki Ha ve Mim harflerinin sayılarını, dizilimlerini yani oluşturdukları sayısal yapıyı inceleyeceğiz. Bu grubun ilk suresi 40. sure olan Mümin suresidir. Mümin inanan kimse demektir.
Ayrıca sure Allah'ın sıfatlarından biri olan ve 3. ayette geçen Gafir kelimesinden dolayı Gafir suresi diye de anılmaktadır. Gafir, bağışlayan demektir. Başında besmelesi ve 85 numaralandırılmış ayeti vardır. İlgilendiğimiz hurufu mukatta yani kodlama harflerine gelirsek, bu surenin içinde 380 mim harfi ve 64 H harfi bulunmaktadır. 41 Fussilet Suresi. Sure adını 3. ayette geçen ve Kur'an ayetlerini niteleyen Fussilet ifadesinden almıştır. Fussilet genişçe açıklandı demektir. Başında besmelesi ve 54 numaralandırılmış ayeti vardır. Bu surenin içinde 276 mim harfi ve 48 H harfi bulunmaktadır. 42 Şura Suresi. Sure adını 38. ayette geçen Şura kelimesinden almıştır. Şura danışma demektir. Başında besmelesi ve 53 numaralandırılmış ayeti vardır. Bu surenin içinde 300 mim harfi ve 53 H harfi bulunmaktadır. 43 Zuhruf Suresi. Sure adını 35. ayette geçen Zuhruf kelimesinden almaktadır. Zuhruf, yaldız, mücevher, dünya hayatının geçici menfaati anlamına gelir. Başında besmelesi ve 89 numaralandırılmış ayeti vardır. Bu surenin içinde 324 mim harfi ve 44 H harfi bulunmaktadır. 44 Duhan Suresi. Sure adını 10. ayette geçen Duhan kelimesinden almıştır. Duhan, duman demektir. Başında besmelesi ve 59 numaralandırılmış ayeti vardır. Bu surenin içinde 150 mim harfi ve 16 H harfi bulunmaktadır. 45 Casiye Suresi. Sure adını 28. ayette geçen Casiye kelimesinden almıştır. Casiye, diz üstü çöken demektir. Başında besmelesi ve 37 numaralandırılmış ayeti vardır. Bu surenin içinde 200 mim harfi ve 31 H harfi bulunmaktadır. Son olarak 46 Ahkaf Suresi. Sure adını 21. ayette geçen Ahkaf kelimesinden almıştır. Ahkaf, surede sözü edilen Ad kavminin yaşadığı Yemen'de bir bölgenin adı olup uzun ve kıvrımlı kum yığınları demektir. Başında besmelesi ve 35 numaralandırılmış ayeti vardır. Bu surenin içinde 225 mim harfi ve 36 H harfi bulunmaktadır. Surelerin kodlama harflerinin sayılarından oluşan tablomuz işte bu şekilde oluşur. Yapılamayacak yapı işte budur. Peki, burada hemen şu sorulabilir. Burada yapılamayacak olay nedir?
Yani insanlar bu basit tabloyu mu yapamazlar? Evet, ne kadar garip değil mi? İnsanlar bu tablonun bir benzerini getiremezler. Peki benzerlik dediğiniz nedir? Nasıldır? Benzerlik kriterleri nelerdir? Benzerlik kriterleri matematiksel olarak ortaya çıkar. Benzerlik matematiksel olarak sayısal yapıdadır. Matematiksel olarak benzerlik dediğiniz şey nedir? Nasıl olur? Matematiksel olarak benzerlik matematiksel denklikler ile oluşur. Eğer bir sorunun veya bir olayın cevabı tek bir sayı olarak değil de bir sayı kümesi olarak karşımıza çıkıyorsa işte burada matematiksel benzerlikten bahsedebiliriz. Matematikte bazı soruların tek bir cevabı yoktur. Bazen cevap bir sayı kümesi olarak karşımıza çıkabilir. Bu türden matematiksel ifadelere denklikler denir. Örnek olarak mod 19 0 denkliğinin tek bir sayısal cevabı yoktur. Cevap bir sayı kümesi olarak karşımıza çıkar. 57 veya 114 veya aşağıda verdiğim kümedeki 19'a bölündüğünde kalanı 0 olan herhangi bir sayı bu denkliğin cevabı olabilir. Bu durum ise küme elemanları arasında bir benzerlik oluşturur. İşte bir sorunun birden fazla benzer cevabı bu şekilde karşımıza çıkar. Peki o zaman benzerlik kriterleri nedir veya nelerdir? Benzerliği veya benzerlik kriterlerini ifade edebilmek için sayıların yapısını incelememiz gerekir. O zaman hızlıca sayıların yapısını birlikte inceleyelim. Mesela tablodaki bütün sayıları toplayalım. Bakalım karşımıza ne çıkacak? Sayıları topladığımızda toplamın 2147 olduğunu görürüz. 2147 sayısının şifreleme ile alakalı olarak nasıl bir özelliği olabilir ki? Bunu anlamak için ilk hareketimizin 2147 sayısının asal çarpanlarına ayrılması olmalıdır. Neden? Çünkü günümüzde şifreleme konusu asal çarpanları ayırmak, RSA şifreleme şeklinde ele alınır. RSA şifreleme açık anahtarlı bir şifreleme yöntemidir. Şifreleme tekniğinin temelinde asal sayılar vardır. Şifrenin çözülme tekniği ise asal çarpanlara ayırmakla başlar. Şimdi sayıyı asal çarpanlara ayırmak için aşağıdaki web adresini kullanacağım. 8. sınıf dersi, yani ortaokul matematik bilgisidir. Çok fazla detaylı bir olay değil. Beraber yapalım. Web sayfasına geçtim. Görüldüğü üzere buraya 2147 sayısını yazdım ve hesapla dedim.
Evet, 2147 sayısını asal çarpanlarına ayırdı. Görüldüğü üzere 19 ve 113 sayısı karşımıza çıktı. Burada başka sayı yok. İki tane sayı var. 19 ve 113. Dolayısıyla matematiksel bir zorunluluk olarak 2147 sayısı bizi 19 ve 113 sayısına otomatik olarak götürdü. Sunuma dönersek 2147 sayısını asal çarpanlarına ayırdık ve 19 ve 113 karşımıza çıktı. Burada 19 hemen dikkat çekiyor. Neden? Çünkü Kur'an'da 74. Müddessir suresinin 25. ayette bir müşrik tarafından Kur'an için bu ancak bir insan sözüdür ifadesine cevap niteliğinde 30. ayette onun üzerinde 19 vardır ifadesi kullanılır ve hemen sonraki 31. ayette de bu sayının yani 19'un inanmayanlar için bir imtihan vesilesi yani bir kriter olacağı bildirilmiştir. Ayrıca 7 suremiz var ve burada bir 7 sayısıyla da karşı karşıyayız. Kur'an'da yine 15. Hicr suresinin 87. ayetinde andolsun biz sana tekrarlanan ikiliden 7'yi ve yüce Kur'an'ı verdik ifadesinde ikiliden bir tanesinin 7 olduğu beyan edilir. Diğer bir kriterimizin de 7 olduğunu buradan anlıyoruz. Sonuç olarak 7 ve 19 sayılarının temel kriterler olarak karşımıza çıktığını ve Kur'an ayetleriyle de desteklendiğini gördük. Bu sayıları işaret eden, bize bir sinyal olarak veren tarihi bir vakadan bahsederek bu videoyu bitirmek istiyorum. İlgilendiğimiz Ha-Mim hurufu mukatta harfleriyle veya benim ifademle kodlama harfleriyle başlayan 7 surenin ayetlerinin nüzul sırası listesindeki durumu ilginç bir bilgi barındırmaktadır. Bu ayetler 3. yılda indirilmeye başlamış ve 22. yılda tamamlanmıştır. Yani bu ayetler 19 senede indirilmişlerdir. Nüzul sırasının listesine dikkatli baktığınızda ayetlerin gruplar halinde indirildiğini göreceksiniz. Grupları saydığınızda yine ayetlerin 19 grupta indirildiğini görebilirsiniz. Sonuç olarak Ha-Mim grubu ayetleri 7. yüzyılda 19 senede 7 sure olarak 19 grupta indirilmiş ayetlerdir. Bu sayılar ilginç bir şekliyle 7 ve 19 sayısını vurgulamaktadır.
Evet, videomu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda Kur'an sayısal yapısının benzerlik kriterlerini tek tek açıklamaya başlayacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.